Sefer, çabuk bir ambulans çağır.
İstemem.
Kızım.
Kızım mı?
Sema.
Bana kızım deme.
Sema.
Bana kızım demeyi kes. Babam mı?
Evet, kaza yapmışlar.
Baba.
Sefer.
Sema. Sema iyi misin? Sema.
İyiyim, bir şeyim yok.
Ambulans çağırdınız mı?
Tamam işte, yok bir şey.
Sema.
Siz iyi misiniz?
Sefer hadi sen götür Sema'yı hadi.
Ya siz anlamıyor musunuz? Anlamıyor musun? Ben ne seni ne de Sefer'i görmek istemiyorum.
Ne oluyor ya? Baba ne oluyor? Bir şey olmuş burada.
Bir şey yok kızım, bir şey yok hadi. Hadi siz gidin, biz geliyoruz hadi.
Bir şey yok mu? Hadi anlatsana kızına. Anlatsana Ayşegül'e. Hadi seni anlat. Ayşegül de bilsin. Herkes bilsin. Kızım saydığım Sema'nın babasını ben öldürdüm desene. Babasının katili benim desene.